Merhaba dostlar. Sıfırdan BP videosu çekmek istiyorum. Ama bu sıfırdan bir BP değil. Ortalama bir yere geldikten sonra bir BP'de neler yapılır? Onunla ilgili bölümler çekmek istiyorum. Gene ortalama sıfırdan BP'nin ortalama halleri gibi olacak. Benim bir çarım vardı, onu sattım. 6 GB'lik bir para oldu. 83 level çarım vardı. İşte Mage. Onu sattım. Ondan sonra onun itemleriyle gittim, bir BP itemleri aldım. Klasik 8 set, 7 HP set, işte Rebirth 1, Iron Impact, Gold takılar, MP Recovery. Bir tane de peri aldık. Bir de biraz daha paramız olsun diye. Zaten görev yaptığımız için, level kastığımız için Gold Premium almıştım. KC için, peri için. 77 level'a kadar ulaştık. Artık buradan sonrasında hani sıfırdan olmayan da ortalamadan olan bir BP serisi çekmek istiyorum. Videoyu 70 quest'e başlattım. 70 quest'imi görevini yeni bitirdim. İşte chatlerin bir kısmını bitirdim. Ufak ufak beraber daha görev yapa yapa, işte farm yata ata böyle bölümleri ilerleteceğiz. Zaten makara muhabbet için yapıyorum. Öyle abi sıfıra sıfır yapayım işte full kar edeyim odaklı değil. Biraz işte kumar oynayarak, işte çok aldığımıza verdiğimize bakmadan, biraz da oyunu sıkmadan, eğlendirerek bir seri çekmek istiyorum. Öyle çok kar edip işte bir ayda 10 GB, bir ayda bilmem kaç GB farm attık falan, bir günde işte 2 GB kastık falan bir videolar olmayacak muhtemelen. Gireceğiz, makara muhabbet yapacağız falan. Öyle çok uzun tuttum. Upgrade'de görüşmek üzere. <laughs> Evet, upgrade'e geldik. Şimdi upgrade kağıtlarımı alacağım. Bir tane bundan. Artı 3, artı 4'e kadar atacağız bunu. Şöyle bir 3 tane alalım. Üf, 11'im. Ay, inşallah yanmaz ya. Şimdi başlıyoruz. Bunu böyle attık. Bir tane de bankamızda <clears throat> şey var. Bir tane de yakmalık var. Artı 4'e atarken o yakmalığı atacağım. <laughs> Tabii bir tane daha yakmalık olsaydı böyle artı 6'ya falan geçerken onu da atardık. Bakayım aslında şunu atabilirim ya yakmalık diye. Ama bu high class'a dönmüş. Onu şununla atabiliyor muyduk ya? Hatırlamıyorum ama deneyeceğim. Bir tane bundan aldık. Bakalım. Şöyle bir ilerleyelim.
Şimdi middle class, high class. Şunu atabiliyoruz herhalde ya. Atamıyorsak da. Tamam. Geldik, upgrade'imize devam ediyoruz. Başladık. Artı 3 attık. Evet, atılmıyormuş. Şöyle attım. Uyandı. Hadi artı 4'e geç. Geçti. Güzel. Artı 4 kritikti abi. Artı 4'e bastık bunu. Bir tane alalım. Bize bir tane yapmalık lazım ya. Onu nereden bulacağız? Bunlardan birini mi atsam acaba? Zaten bir bakalım, bir tane yakmalık. Ne var ki? Bankamızda yakmalık hiçbir şey yok. Bunlar high class. Bunlar basılmıyor. Evet, yakmalık hiçbir şeyim yok. Korka korka artı 5 atacağım şimdi. Arkadaş basmış. Ne güzel geziyor. Biraz korkuyorum açıkçası. İşte böyle heyecan. Bastık. Yandı ya. Of. <laughs> Aa, çok üzüldüm şu an. Artı 5'te yandı ya. Seni nasıl atamıyoruz böyle ya? Neyse, sağlık olsun. Zaten hiç basamadım <laughs> şimdiye kadar. Olsun. Şimdi başka bir görevde artık. Videoyu tekrar açarım. Sigara yakacağım şimdi. Üzüldüm biraz. Diğer bir sahnede görüşmek üzere. Evet. Şimdi savaş var. Ama henüz buralarda bir karışıklık yok. Ben de fırsattan istifade bir chat görevlerime devam edeyim dedim. Onları da bir yandan bitireyim. HP setim değil mi? Evet. Önümüzü şeyimizi alalım. Ufaktan chat görevlerini yapacağım şimdi. Ekstra bir şey olursa. Bazen chat görevlerini drop falan atıyor. O ara tekrar kayda girerim. Öyle bilgilendirme için girdim <laughs> burada kayda. Başka ekstra başka bir şey yaparsam orada da kayda girerim tekrardan.
Şöyle, ben chat görevini bitirdim ama bunu CZ'de vermemiz gerekiyordu, onu unuttum. 1'de olduğumuz için savaş var ve CZ kapalı. Sonra 2'ye geçmeye üşendim. Şimdi şurada bir AUF görevimiz var. Yapabilirsem, parti bulursam o AUF görevini yapmaya çalışacağım. Sonra chat görevlerine sonra devam edeceğim. Bakalım tekrar parti bulursam tekrar kayda girerim. Bilgilendirme yaparım. Chat görevlerini yapıyordum. Sonra şu coin etkinliğinden bir tane MS aldım. MS'ye gireceğim. Chat görevlerini göstermek istemiyorum sıkıcı olmasın diye. Biraz içerik olsun diye şu MS'ye bir gireceğim. Bakalım sonunda bir drop olursa yayın açacağım. Olmasa da açacağım. Son boss'u keserken. Sonda görüşürüz o zaman. Son boss'a geldim. Bir kaydı açtım. Şöyle perimi çıkartıyorum. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Güzel bir drop. Fark etmez ya, şu an böyle kırdırmalık bir şey olur, şey olur yani. Böyle başına oturduk. Tık. Şaşırtmadı. Olsun diyelim. Bugün şanslı günümüzde değiliz. Bakalım biz görevlerimize devam edelim en iyisi. Bir CZ'ye çıktım. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Bir tane SV Sweet basacağım. Birazcık takılacağım. Hazır görevlerden de biraz NP gelmiş. 100 NP'miz. Onu burada bir yiyelim. Kalkanımız yok. Zaten olsa da deşerler, olmasa da deşerler diyoruz. Böyle bir slot bakacağım. Trole morale bakacağım. Grup buff var mı? Yok. Maalesef. Diyelim. Böyle bir ilerleyelim. Belki bir tane böyle salaktan Evil Wizard falan kesmeye çalışırım. Hiç kesmedim bu çarda daha. Daha önce de hiç orada bir drop da almadım. Bakalım kesebilecek miyiz? 2600 AP'm var. Orada bir asas arkadaş var. Umarım bize sataşmaz. Ama sataşacak muhtemelen.
Şöyle bir salaktan ilerleyelim. Ya gelip keser. Umarım XP atmayız. Şöyle bir tane Evil Wizard kesmek istiyorum ya. Hadi bakalım. Kitabımız bitiyor. Kitap bitti. Evet. Kesebiliyoruz rahat bir şekilde. Bir drop olursa ben tekrardan kayda gireceğim. Şöyle ben çok büyük bir salaklık yaptım. Birkaç tane Evil Wizard kestim. Ama görevini almamışım. Evil Wizard'ın görevi vardı. Onu unuttum ben. Şimdi bir sakatlık <laughs> çıkmadan tekrardan gidebilirsem çok tatlı olacak. Bir Ranger bastı bize. Ölmeyiz değil mi abi? Böyle bir heal atalım. Ölebiliriz yani. O kadar sağlam değiliz daha. Canımız var ne defansımız. Kalkanımız bile yok. Kalkanımız. Ve bu slot olaylarını tam ben daha hakim değilim. İşte hayır. İşte millet orada hani slotu paylaşıyor mu? Zaten Evil Wizard zor dönülüyor. İşte nasıl olacak bilmiyorum. Çıktık. Keyfe keder. Bir iki tane keseriz. Kesemezsek ben çok çabuk sıkılıyorum zaten. Hemen salarım. Çok darlanırsak da salarım. <laughs> Biraz hızlı sıkılıyorum. Bakalım. Tekrar slota geldim. Şurada şu arkadaş kasıyor. Burası böyle zaten boş. İnsanlar yavaş dönüyor. Bakalım. Bir drop olursa tekrardan kayda gireceğim. Şöyle bir şey oldu. Daha iyi görevi yeni aldım. İkinci kesişimde bir tane bus aldık. Şöyle göstereyim. Burada duruyor. İyi gibi. Şurada bir arkadaş kasıyordu. Herhalde drop'u o açtı. Slotu. Gittim bir tane orada keseyim dedim. Keserken de acaba açmış mıdır diye düşündüm açıkçası. Bir tane bus almak iyi hissettirdi. Kaç gündür zarar ediyorum. Upgrade falan yaparak. İşte geçen gün Draki'den işte VB düşürdüm.
Baktım işte 8-9 M civarı falandı. Ama artı 6'sı böyle 30 M falan. Ya dedim ki geçebilir. Bir tane MD'm vardı. İkisini birden upgrade yapayım dedim. İşte MD'yi falan artı 6'ya attım. Sonra dedim ki MD'yi ben artı 7'ye sallayayım. Yanarsa VV'yi işte artı 6'ya atarım. Artı 5'e de basmıştım onu da. Evet, biri geliyor. Mage. Şöyle belki sataşmaz bize. Sataşacak mı? Sataşmadı. Teşekkür ederiz. Sataşmadığı için kendime hiç güvenmiyorum ya bu konuda. BP Piri tecrübem hemen hemen hiç yok. Ya Asas oynadım ya da Warrior oynadım. Ya beni herkes gelip böyle benden itemi kötü olsa bile biraz oynamayı biliyorsa kesebilir. Bakalım, ilk drop'umuz güzeldi. Şöyle bir artı 8 Iron Impact yapmak istiyorum bir tane çara. Bankada 6 GB param var. Bir GB kasabilirsem böyle 2-3 günde tatlı olacak. Arkadaş bize saldırmıyor. Çok iyi, çok iyi hissediyorum şu an. Kendimi mutlu hissediyorum. Böyle insanlar da var. Böyle garibanın yüzünü güldürmeyi seven insanlar. Tekrar bir drop gelirse tekrardan açacağım kaydı arkadaşlar. Bir dahaki dropta görüşmek üzere. Evet, geldiler. Daha 6. Evil Wizard'ımı kestim. Darladılar. Bir parti geldi. Sonra arkadan bir başka bir hassas arkadaş geldi. Canım azdı. Allah'tan eksi ölmedik. Adamı öldük. Eline EP'miz gitti. Eksi ölsem çok üzülürdüm. Sorun yok. Gelsinler kessinler. Ne yapalım? NP'miz bitene kadar takılalım. Zaten çok NP'miz yok. 300 NP'miz vardı. Bakalım. Slot'a tekrardan bir yürüyeceğim. Kalkanım yok. Bir şeyim yok. Yani vuruyorlar. Yapacak bir şey yok. 600 defansım var. Öyle takılacağız salaktan. NP'miz bitince çıkarız. Şöyle kaya tekrardan girdim. O bizi kesen arkadaş burada takılıyor hala. Muhtemelen CP'sinin gelmesini bekliyor. Tam şurada duruyor. Arkasında partisi de var. Mis gibi. 5 5 5 5 5. Şu adamlar slotu 10 kişi darlıyor ya. Ölmeyeceğim lan size. Neyse başka bir slot mu baksak? Golemlere falan mı gitsek acaba? Golem arkasındaki Evil Wizard'lara.
Bir de öyle yapalım bakalım. Ya da tekrardan gitsek mi? Avuca gidelim lan. Avucu merak ediyorum. Böyle slotların hiçbirini denemedim bu arada. Merak ediyorum nasıl droplar atıyorlar. Switch SC bastık zaten. O bitene kadar takılalım, ne olacak? Kalkanımız yok ama ya. Kalkan lazım bize. 8 i'yi alabilirsem bunu satsam 1 GB yapıyor. 1 GB yapmıyor daha doğrusu. İşte 89-90 M yakın bir para yapıyor. Auf bir şey atıyor mu acaba ya? Burada kimse yok. Auf'un ben bir şey attığını zannetmiyorum. Şöyle salaktan ilerleyelim. Burada avuçlar vardı. Avuçlar yok mu artık? Ne kadardır gelmiyorsam. Dur evet abiler sıkıntı. Aha. Kesin birini bekliyor. Burada biri var. Bir Hobgoblin'e bakalım biz. Yalandan. Aha. Sataşmaz bize herhalde ya. Biz şöyle Hobgoblin'e geldik. Hobgoblin'de arkadaşlar var. KS'leşiyorlar. Trole mi gitsek? Hı? Hadi bir trole gidelim ya. KS atar mıyız? Yok ya, atmayız. Tam bu çarla neyin KS'sini atacağız? Bir tane busumuzu kıtladık abi. Yeter. Adam olanı çok bile. Orayı MP Recovery ile dönebilir miyiz? Onu merak ediyorum. Şurası boş. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Belki bir iki 3 TS kıtlarız. Güzel. MP Recovery ile iyi dönüyoruz. İyi de vuruyorlar ama. Bunlar niye buraya geldi? Birilerinden mi kaçıyorlar? Şöyle slotta duralım bakalım. <clears throat> Çift slot mu dönecekler acaba bilmiyorum ki. Alırlar elimden ya. Enseme vururlar hemen.
Slot bir tık yavaş ama galiba ya. Neyse bura masrafsız en azından. Evet, takılırız burada biz bir süre. Bakalım bir drop olursa tekrardan kayıda girerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Troll slotu beni pek sarmadı. 5-10 dakika falan döndüm. Hiçbir şey atmadı. Sadece pot atıyor. En azından ben bir hazır risk almışım. Bunun da 8 dakikası var. EV'de bir daha şansımı denemek istiyorum. Bir tane bus aldık. Belki yalandan bir tane böyle bir şey alırız yani, güzel değerli bir item. Umuyorum. Birazcık pot yakalım. Hep safe'de oynayamayız. Biraz risk alalım. Kalkanımız yok. Kalkan almak istiyorum. Ama önce 8 Iron Impact almak istiyorum. Zebella. Kanka Undi ağacı istiyor muhtemelen. Onu da attık arkadaşımıza. Evil dönek mi DC Pre varsa? DC Pre. Sola takılacağım. Biraz. Şöyle arkadaşa Undi ağacımızı attık. Koş DC Pre al gel. Hangi parayla kardeş? Iron Impact'imizi de taktık. Başladık Evil Wizard'a. Hem görevini yapmış oluruz. Böyle bir 115 milyon XP. Hem biri gelirse yapacak bir şey yok ya. Takılalım biraz. Yine bir kayıt bir şey olursa drop olursa kayıda gireceğim. Hadi kısa sürede görüşelim o zaman. <laughs> Bir tane shell aldık. Şöyle kırdırmalık Evil Wizard'dan. Bir tekrardan gireyim dedim. Kısa süre oldu ama. Bak geldiğimizde 6 idi, 9 olduk. Şöyle biraz çekeyim ya. Hem sohbet etmiş oluruz. İlk videomuz. Kendimden biraz bahsedeyim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Kendi mesleğim barmenlik. Ama şu an aktif olarak baristalık yapıyorum. Bugün izin günüm. Böyle bir Sıkıldım sosyalleşmekten zaten. Kafede çalışınca sürekli sosyal oluyorsun. O yüzden biraz evde kendi başına vakit geçirmek gerekiyor. İnsan ihtiyaç duyuyor buna. Şöyle kaydı da biraz daha şey için açtım. Bir totem yapayım dedim. Belki kayıttayken gelir. Gerçi kayıt dışı mı geliyordu aslında droplar? <laughs> Bakalım belki bir tane şöyle bir drop alırız. Sonra deriz ooo Gold Pre ile Evil Wizard'da başlığı da koyarız. Yani sonuçta drop aldık abi Gold Pre ile. İki tane. Mis gibi. DC Pre'miz yok ama Gold Pre'de iş yapıyor işte. Şans tabii. Ben gelirim 100 tane dönerim, hiçbir şey atmaz. İşte biriniz gelir bir tane keser yoldan geçerken. Güzel bir drop alır. Şöyle darlama gelene kadar takılalım işte. Sohbet muhabbet edelim. Öyle. 6 yıl barmenlik yaptım. Sonra gece hayatı beni çok yordu. İnanılmaz yoruyordu. İşte akşam 5'te gidiyorsun, sabah 7'de çıkıyorsun. İşte bazen sabah 5'te çıkınca şey diyorduk. İşte beyler süper iş erken bitti <laughs> falan diyorduk böyle sabah 5'inde. Öyle bir hayat yoruyor. Şimdiki iyi. Tabii aldığım para daha az oluyor ama daha mutlu oluyorsun. İşte akşam 6'da çıkıyorsun falan. Sabah 10'da açıyorsun, akşam 6'da çıkıyorsun. Bulunduğun lokasyon da güzel. Lokasyonu söylemeyeceğim. Belki ileride söylerim. <laughs> Güzel ya, baristalığı seviyorum. Severek yaptığım bir iş yani. Zaten yalnız yaşıyorum. Uzun süredir yalnız yaşıyorum. Kaç? 16 yaşında falan çıktım evden. En başlarda zordu da. Sonra toparlıyorsun tabii. Arada pot çevirelim. Burada biraz mana yakacağız. Umarım yaktığımıza değer. Gerçi buz aldık ya. Bir buz parasına kaç mana yakabiliriz ki? Böyle bir heal çevirelim. Bir tane bundan atalım. İşte grupça dönmek istemiyorum. İnsanlar çünkü DC Pre ile giriyor. Bir de Gold Pre var. Galiba drop'u etkiliyor. Emin değilim.
Bakalım. Bu kadar sohbet yeter. <laughs> Bir drop gelirse. Zaten buradan takip ederiz. İşte ne kadar sürede geldiğini. Tekrardan kayıda girerim. Şöyle. Darlama geldi. Allah'tan eksiğe atmadık. NP'ye attık. RPR geldi. En son bir shell almıştık işte. Bir bus aldık. İnsanlar orada biraz geziyor. Biraz sürekli kaçamaklı oynadım. 17 tane Evil Wizard kestik. Bir tane buz. Bir tane de kırdırmalık shell aldık. Hadi gidelim kırdırmalık shell'i. Bakalım bize ne atacak. Hem yoruldum. Saat 4 oldu. Antrenmana gideceğim. Antrenmandan sonra akşam gelirim. Belki bir BDW patlatırız. Belki JR'ye girer miyiz bilmiyorum. JR'ye girersem bana ağır söverler. Kalkanım bile yok. Kalkanım olsaydı bari. Hadi gidelim Maradon'da bakalım o zaman. Evet. Narke'ye gidiyoruz. Bankamda bir tane daha shell varmış. Bu zannediyorum şeyden düştü. Draki'den düştü. İlk ondan başlayalım. Bakalım bize ne verecek. Stop'a bastık. Çöp attı. Bunlar para ediyor mu bilmiyorum. Ediyorsa da artık yapacak bir şey yok. Bunlardan attı. Bu ne kadar ediyor? Onu da bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey de bilmiyorum. Pek hakim değilim bu farm olayına falan. Şöyle mini bir içerik olsun diye gittik kırdırdık. Bakalım şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Belki gel gene Evil Wizard'a giderim. Belli olmaz. Video yayın kalitesi en başlarda kötüymüş. Onu ayarlamayı unuttum. Daha önce öyle bir video çekmediğim için biraz donmalı oluyor arkadaşlar. Şimdi bir şeyleri değiştirdim. Bakayım nasıl olacak bilmiyorum. Ama diğer videolarda muhtemelen daha düzgün bir kayıt olacak. Bilgisayardan yana bir problem yok. Bakalım. Evet arkadaşlar, daha fazla yapacak bir şey bulamadım. Şimdi evden çıkacağım zaten. Bu bir günlük bir şeydi. İlk videomuz böyle olsun. En başlarda videonun başlarında ses biraz işte patlamalı, çok yüksek, onu kısmaya çalıştım, ayarlamaya çalıştım. Görüntü kalitesi de keza öyleydi. İlk videonun acemiliğine verin lütfen. Bakalım akşam başka bir... Ben böyle hani bir hafta işte içerik yapayım, öyle atayım kafasında yapmak istemiyorum açıkçası. İşte bir gün boyunca ne yaptığımı çekeceğim. Bir gün boyunca ne yaptığımı işte her akşam atmaya çalışacağım. Bu akşam muhtemelen bir Birkaç işim var. Onlarla uğraşacağım. Evde olmayacağım. O yüzden bu akşam da hani bekletmek istemedim. İşte belki gece 12'den sonra akşam eve geldiğimde Drakilerle videoya başlarım. Bir sonraki videoya. Öyle yaparız olmadı. Bakalım. İlk video böyle olsun. Videonun heyecanını verim. Dil sürçmelerine, takılmaları, ığlamaları. Umarım biraz da olsa öyle vakit geçirip eğlenebilmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdi, yani bugün haftanın başı olduğu için umarım dolu dolu karlı bir haftanız olur. Hepinize iyi günler diliyorum.